Merhaba arkadaşlar, bugün herkesin arayıp bulamadığı huzuru konuşacağız. Huzuru nasıl buluruz? Kendi deneyimlerime dayanarak 5 madde altında topladım ve bunu sizinle sırayla paylaşacağım. Birinci maddemiz Allah'ı dost edinmek. Yüce Allah'ı dost edinen bu dünyada sıkıntı yaşamaz, stres yaşamaz ve huzuru bulur. Peki Yüce Allah'ı nasıl dost edineceğiz? Dünyevi dostlukları nasıl edindik? Önce kişiyi tanıdık. Tanıdıkça sevdik. Sevdikçe dertlerimizi anlattık. Ve o bizim için bir dost oldu. Sıkıntımızı, stresimizi gideren bir dost oldu. Bu dünyada ise Yüce Allah'a dost edindiğimiz zaman nereye giderse gidelim, ne yaparsa yapalım, onu tanıyınca, onu sevdikçe, ona derdimizi açtıkça, yani dua ederek Yüce Allah bize dost olacaktır. Bize dost olduğu zaman da Allah'ın izniyle huzuru bulacağız. Hz. Yunus Aleyhisselam kıssasını hepimiz biliriz. Hz. Yunus Aleyhisselam kavmine kızmış ve bir gemiye binip gemi yolculuğuna çıkmıştı. Oradakiler onu denize atmış ve balık onu yutmuştu. Balık onu alıp derinliklere götürmüştü. Hz. Yunus Aleyhisselam gecenin bir vakti balığın karnında, okyanusun, denizin dibinde Yüce Allah'a şöyle dua ediyor. La ilahe illa ente sübhanek inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Şüphesiz ben zalimlerde oldum diyerek dua ediyor. Orada Yüce Allah'tan başka kimse yardım edemez ona. Ve Yüce Allah onu yardım ediyor, duasını işitiyor. Balığa emrediyor ve balık onu karaya kusuyor. Gördüğümüz gibi sadece Allah bize her konuda yardım edebilir. Dolayısıyla bu dünyada huzuru yakalamak için Allah'ı dost edinmemiz lazım. Huzuru yakalamak için ikinci maddemiz beklenti içinde olma. Arkadaşlar ne yaparsak yapalım, annemiz için de yapsak, babamız için de yapsak, arkadaşımız için de yapsak, beklenti içinde olmayalım. Sadece Allah istedi diye, doğru olduğu için, doğru bildiğimiz için bu davranışları, bu güzel şeyleri yapalım ve karşıdan herhangi bir şey beklemeyelim. Eğer beklenti içine girersek, eğer o da bana bunu yapsın dersek, bu sefer karşıdaki bunu yapmazsa biz ona karşı negatif hisler besleriz. Negatif hisler beslememiz sadece bize zarar verir ve huzurumuzu kaçırır. Dolayısıyla bu dünyada elimizden geldiğince beklenti içine girmeyelim. İkinci maddemiz beklenti içine girme.
Huzuru yakalamak için üçüncü maddemiz kabullenme. Bu dünyada insanlarla beraber yaşıyoruz ve her insanın çeşitli özellikleri var, karakterleri var. Dolayısıyla her insanı olduğu gibi kabullenmemiz lazım. Anne babamızı olduğu gibi kabullenmemiz lazım. Eşimizi, dostumuzu olduğu gibi kabullenirsek stresten, öfkeden ve herhangi bir olumsuz duygudan savrulabiliriz ve huzuru bu şekilde bulabiliriz. Sistem olabilir, eğitim sistemi olabilir veya çalıştığımız şartlar olabilir. Bunları kabul edip buna göre davrandığımız zaman huzura kavuşabiliriz ve önümüzü açabiliriz. Dolayısıyla kabullenmek son derece önemli. Çünkü etkilemediğin, değiştiremediğin bir şey varsa kabullenirsen her türlü huzursuzluktan kurtulursun. Dolayısıyla üçüncü maddemiz kabullenmek. Arkadaşlar, huzuru yakalamamız için dördüncü maddemiz kendi ayakları üstünde durma. Eğer birine bağlı yaşıyorsak, birinin gölgesi, şemsiyesi altında yaşıyorsak ne olacaktır? Sürekli onun yönlendirmesine maruz kalacağız ve istemediğimiz şeyleri bile mecburen yapmamız gerekecek. Çünkü o sizi yönetiyor. Dolayısıyla maddi ve manevi olarak. Dolayısıyla bizim bir an önce maddi ve manevi olarak bunu şey yapmamız lazım, elde etmemiz lazım. Maddi ve manevi olarak kendi önümüzü açıp kendi ayaklarımızın üstünde durmamız lazım ki insanların yönlendirmesinden, insanlara bağımlılıktan kurtulalım. Kendimiz çalışıp, kendimiz bazı girişimlerde bulunarak maddi ve manevi olarak karakter anlamında, ekonomik özgürlük anlamında kendi ayaklarımız üzerinde duralım ki başkalarına muhtaç olmayalım, başkalarına minnet altına girmeyelim. Dolayısıyla dördüncü maddemiz kendi ayakları üstünde dur ve huzuru bul. Huzuru yakalamamız için beşinci ve son maddemiz hedefsiz yaşama. Arkadaşlar, bu dünyaya belirli bir hedef için gelmişiz. Yüce Allah bize Kur'an-ı Kerim'de وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ demiş. Ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım. Görüyorsunuz, Yüce Allah bize bir görev vermiş. İbadet etsinler diye yarattım diyor. Bu görevimiz var. En temel görevimiz zaten Allah'a kulluk etmek. Ve bununla beraber birçok görevimiz var. Kimimiz baba, aileyi geçindirmesi lazım. Kimimiz anne, evin yönetmesi gerekiyor. Yemek yapması lazım, temizlik yapması lazım. Herkesin çeşitli görevleri var. Dolayısıyla hedefsiz yaşamamamız lazım. Hepimiz boş durduğumuz zaman neler yaptığımızı biliyoruz. Telefonla, televizyonla, internette, dedikoduyla sürekli uğraşıyoruz ve ne oluyor? Bu bizim huzurumuzu kaçırıyor bir şekilde. Çünkü bunlar boş, faydasız şeyler. Dolayısıyla bizim ne yapmamız lazım? Sürekli kendimize bir hedef bulup, faydalı hedefler bulup bunlarla meşgul olmamız lazım ki hem huzurumuz kaçmasın hem de insanlara faydalı olalım, kendimize faydalı şeyler yapalım. Beşinci maddemiz hedefsiz yaşama ve huzurunu bul. Herkese iyi seyirler. Kendinize iyi bakın ve selam.